Merhaba hocam.
Esra hoş geldin.
Hoş bulduk hocam. Nasılsınız?
İyiyim, teşekkür ederim. Sen nasılsın?
Ben de iyiyim. Teşekkür ederim.
Vallahi biraz bekleyeceğim arkadaşların katılmasını.
Tabii hocam.
Ondan sonra başlarız inşallah yayına. İnşallah internetten kaynaklı bir sıkıntı olmaz.
<laughs> İnşallah hocam.
Geçen bir sıkıntı olmuştu çünkü.
Evet hocam.
Ben de bir sorularımı tekrar gözden geçireyim. Nasıl gidiyor? Yaz tatili.
İyi güzel gidiyor hocam. Evet, güzel gidiyor hocam. Biraz verimli geçiyor bizim için de. Biraz tempolu. Öyle iyi hocam. Geçirmeye çalışıyorum.
Nasıl verimli geçiriyorsun bize? O öğrenci verimli geçiremediğinden bahsediyor süreci çünkü.
Hocam yabancı dil öğrenmeye çalışıyorum. Aynı şekilde kendi bölümüm üzerine yoğunlaşıyorum. Laborant ve veterinerlik sağlık bölümünü okuyorum. İnşallah bir dönemim kaldı stajımla birlikte. Onu verirsem mezun olacağım.
Ek olarak mı yapıyorsun?
Evet hocam.
Ha, açık mı o yoksa şey mi? Normal bölüm olarak mı okuyorsun onu?
Açıktan okuyorum hocam.
O kaç yıllık laborant? 2 yıl mı 4 yıl mı?
2 yıllık. 2 yıllık.
2 yıl. Çok güzel. Onu bilmiyordum bak şimdi öğrendim.
<laughs> Evet hocam. Pek kimseye de söylemedim. Evet.
Bugün mü herkes öğrendi yoksa? <laughs>
<laughs> Biraz öyle hocam.
Güzel. Peki biz başlayalım. Katılanlar yine gelmiş olur. Arkadaşlar bugün Esra Can arkadaşımızla beraber kendi bölümünü tanıtacak bize. Geçen hafta bir iki yayın yapmıştık. Birkaç farklı bölümü tanıtmıştık. Bunu da bir yıl boyunca farklı arkadaşlarımızla beraber devam ettirmeye çalışacağız. Esra arkadaşımız moleküler biyoloji ve genetik bölümünde okuyor. Zaten kendisi de bölümünü ve üniversitesini tanıtır bize. Daha sonra 21.30'dan itibaren de Hilal arkadaşımızla bir yayın yapacağız. Bugün benim için de farklı günlerden bir tanesi. Esra Can benim ilk öğrencilerimden birisi. Hilal de benim ilk öğrencilerimden bir tanesi. Yani öğretmenliğe başladığım ilk yıl sizlerle hazırlanmıştık. Bugün artık sizlerle üniversiteden mezun olacak kişi olaraktan yayın yapıyoruz. Bence yani benim için çok güzel bir süreç. Hatta şunlara falan başladık artık. Sizin zamanınızdan mezun olup ya da sizden bir yıl sonra mezun olup işte iş görüşmesini yaptığımız öğrencilerimiz bile olmaya başladı. Yani bu güzel bir süreç. Biraz yaşlanıyoruz galiba ama olsun, bence güzel bir süreç.
Peki Esra, öncelikle kendini tanıtabilirsin. Üniversiteni, bölümünü. Ondan sonra devam ederiz.
Tabii hocam. Ben Esra Can Payzin, Bilecik Şeyh Edebali Üniversitesi Moleküler Biyoloji ve Genetik öğrencisiyim. İstanbul'da yaşıyorum. Bilecik'te öğrenim görüyorum. Bu kadar.
Bilecik'tesin.
Evet hocam.
Peki Bilecik'i biraz anlatabilir misin? Genelde öğrencilere tercih vereceğimiz zaman Bilecik'i son yerlere yazmaya çalışıyorlar. Herhalde haritadan bakınca da ufak bir yer gibi görünüyor. Sanki böyle uzak gelecek çıkıyor ama ciddi bir öğrencinin de tercih verdiği üniversitelerden bir tanesi. Öncelikle nasıl buluyorsun Bilecik'i? Onu sorarak başlayabiliriz.
Hocam dedikleri gibi birazcık küçük. 10 dakikada koşarak terk edebileceğimiz kadar <laughs> diyormuşum.
Allah Allah.
Biraz küçük hocam. Ama güzel. Bölümümüzü çok seviyoruz. Okulumuzu da seviyoruz. Ulaşım bakımından da efendim?
Merkezine yakın mı? Merkezine yakın mı üniversite?
Evet hocam. Evet, çok yakın. 7 dakikalık bir yol mesafesi var. Gayet yakın, güzel. Ulaşım bakımından da iyi. Diğer yandaki şehirler bakımından ulaşımı da güzel.
Hı hı.
Ben seviyorum Bilecik'i.
İstanbul'dan nasıl gidip geliyorsun?
Hızlı trenle gidiyorum. 2 saat, evet, Bilecik'ten geçiyor.
Hızlı tren Bilecik'ten geçiyor. Çok güzel.
Hızlı trenimiz
Ne kadar zamanda gidebiliyorsun mesela hızlı trene binersen?
2 saat 50 dakika mıydı? 2 saat sürüyordu. Yani yok, 2 saat doğru hocam. 2 saat sürüyordu.
Yani 2 saatte trene bindiğin anda Bilecik'te olabiliyorsun. Bence çok güzel bir süre.
Evet.
Yani şimdi mesela bir Eskişehir ya da bir Ankara dediğimiz zaman en az günün 5-6 saatinin gitmesi gerekiyor öğrencinin. Hızlı trenle çok rahat bir şekilde ve uygun da gidiyorsunuz. Yani bilet fiyatları da öyle çok çok yüksek bir fiyat değil diye biliyorum. Hızlı trenin gitmesi bence büyük bir avantaj. Peki 4 yıl içinde ne değişti sence üniversitende? Yani ilk yıl Bilecik'le şu anki Bilecik arasında nasıl bir fark var? Kendini geliştiren bir üniversite mi? Onu sorayım.
Kesinlikle hocam. İlk senelerde geldiğim zaman prefabrikalarda eğitim görebiliyorduk. Şu an fakültemiz var. Aynen fakültemiz oldu.
Çok güzel.
Bu sene de araştırma merkezleri kuruldu. Tıp fakültesi de geldi bu sayede. Gayet kendini geliştirdi. Her an kendini geliştiren bir üniversite. Bu yönde açık.
Peki kalma kısmını nasıl yapıyorsun? Nereye gitmiştin? Sonra nerede kaldın? O süreç nasıl oldu?
Hocam ben KYK'da kalıyordum. KYK hemen üniversitenin yanındaydı. Sabah erkenden uyanmamıza gerek kalmıyordu. İşte bir yarım saat önceden kalkıyordum. 10 dakikada fakültemin içinde olabiliyordum. Gayet yakın.
Çok güzel. Yurt imkanı yeterli mi sence Bilecik için? Tercih eden arkadaşlar çünkü genelde yurdu da çok merak ediyorlar o süreçte.
Hocam kesinlikle yeterli. Aynı şekilde merkezde de bir tane
Bir donma yaşadık ama nasıl, neden oldu bir bakayım.
İlgili bir sorunum oldu.
Yok, biraz donma oldu da düzeldi şu anda.
Evet hocam, galiba arada bir şey dokunmam gerekiyor. Ekrana dokunmam gerekiyor. Öyle hocam, iki tane şeyimiz var. KYK yurdumuz var. Bir tanesi hemen fakültenin yanında, okulun yanında. Bir tanesi de merkeze yakın bir yerde. Aynı şekilde yurt imkanı da fazla. Gayet güzel. Ben evde kalıyorum. Bu sene eve çıktım.
Peki.
Kira ücretleri de gayet uygun.
Hı hı.
Bilecik öyle uygun şu an.
Kiralar da uygun. O kadar zorlamıyor öğrenci.
Evet.
Çok güzel. Bir öğrenci arkadaşımız soru sormuş herhalde. Sınıf öğretmenliği var mı demiş ama bilgin var mı bu konuyla alakalı?
Hocam sınıf öğretmenliği yok diye biliyorum.
Bilecik'te sınıf öğretmenliği var mı?
Çünkü soran yine olmuştu bana. Çocuk gelişimi var ama sınıf öğretmenliği yok ne yazık ki.
Anladım, güzel. Peki moleküler biyoloji ve genetiği neden seçmek istedin? Böyle bir düşüncen neden oldu?
Güzel bir soru. Aslında hocam ailemin birazcık desteğiyle seçtim. Başka bir bölüm, başka bir hedeflerim vardı. Onlar bu bölümü daha uygun olabileceğini söylediler.
Hı hı.
Birazcık da araştırdım. Kendi karakterime, meşrebime de uygun olduğunu düşündüğüm için bu bölümü yazdım.
Aslında yani gelecekte çok verimli olabilecek bir bölüm. Birçok öğrencinin de yazmayı düşündüğü bölümlerden bir tanesidir. Moleküler biyoloji ve genetik. Peki sence iş imkanları nasıldır? Nerelerde çalışabilirsiniz mezun olduğunuz zaman bu konuda neler söyleyebilirsin?
Hocam mezun olduktan sonra mezun olan öğrenciler akademik kariyerine devam edebilir ya da Ar-Ge departmanlarında çalışabilir. Hastanelerde çalışabiliyor, ilaç sektöründe, tarım sektöründe, hayvancılıkta, bununla birlikte genetik hastalık tanılarda, kanser tedavilerinde, tüp bebek merkezlerinde çalışabiliyor hocam.
Mesela hastanede nasıl çalışabiliyor? Tüp bebek olaraktan ya da böyle bir araştırma kısmında mı çalışıyorlar yoksa herhangi bir alanları var mı?
Evet hocam. Hocam aynı şekilde şey de olabilir. Laboratuvarda da çalışma imkanlarımız oluyor hastanelerde. Ya da böyle laboratuvar merkezlerinde varsa orada çalışma imkanları oluyor. Uzman biyolog olarak çalışılıyor.
Evet. Peki iş imkanı yeterli midir? Yani her mezun olan kişi böyle rahat bir şekilde bulabilir mi yoksa biraz geliştirmek mi gerekir kendini?
Kesinlikle. Bir de bu bölüm bayağı bir popülaritesi artan bir bölüm oldu. Herkes bu bölümü tercih ediyor. Ama ne yazık ki mezun olanlar kendini geliştirmediği sürece böyle bir dezavantajı oluyor. Ama kendini geliştiren, CV'si bol hareketli olan bir öğrencinin rahatlıkla iş bulabileceğini düşünüyorum. Olmadı özel şirketlerde, özel hastanelerde çalışılabilir. Ama ne yazık ki KPSS ile birazcık zor atılıyor. 2020'de sadece 5 personel alımı olmuş. Yani bunu da söyleyeyim. <laughs> Birazcık zor.
Yani orayı tercih eden kişinin biraz kendisini geliştirmesi gerekiyor.
Kesinlikle.
Belki bir yurt dışı imkanı olsa daha kolay olur herhalde, değil mi? Çünkü tahminim yani Türkiye'de moleküler biyoloji ve genetik alanında tabii çalışmalar yapılıyordur ama bu tür fen edebiyat bölümünü seçecek arkadaşlar için bir tavsiyem olsun.
Kesinlikle.
Fizik, kimya, ondan sonra matematik, biyoloji ya da moleküler biyoloji ve genetik bölümünü tercih edecek arkadaşların yurt dışına çıkma imkanları varsa biraz daha destek gördüklerini biliyorum. Mesela Türkiye'de özellikle fizik bölümleri çok kapanan bölümler olmaya başladı. Ben Sakarya'da okurken mesela bizde hem birinci öğretim hem ikinci öğretim vardı. Şu an mesela birçok üniversite ikinci öğretimini kapattı. Birinci öğretiminden de kolay kolay mezun olamıyor öğrenciler. Böyle bir sıkıntı var. Hatta Boğaziçi fizik mezunu olan kişilerin bile Türkiye'de bazen işsiz kaldıklarını görebildik. Aslında büyük bir ihtiyaç çünkü yurt dışında tam tersi, yani bu tür güzel üniversitelerde fizik bölümünü bitirdikleri zaman çok ciddi çalışma alanları bulabiliyorlar. Ama maalesef dediğim gibi Türkiye'de biraz daha yavaş yavaş bu süreç gelişiyor açıkçası. O yüzden biraz ya sabırlı olmaları gerekiyor arkadaşlarımızın ya da kendilerini çok ciddi bir şekilde geliştirip iş imkanını kendilerinin oluşturması gerekecek. Yani iş alımı noktasında bunu her zaman söylüyoruz. Artık tek başına bir diploma maalesef süreç içinde yeterli değil. Yanına bir iki tane sertifika olabilir ya da farklı iş imkanı, yani çalışma süreçlerinde de yaptığı stajları ekleyerekten biraz CV'sini genişletmesi gerekiyor. Bunu zaten açıkçası her bölüm için söylüyoruz.
Kesinlikle.
Sizin bölümünüzde de geçerli. Yani bence sizin bölümünüzde yabancı dil de biraz önemlidir diye düşünüyorum ama
Evet hocam. Mesleki İngilizce derslerimiz var zaten bizim. Çoğu dersler Latin. Aynı şekilde İngilizce görünüyor. Hocam kusura bakmayın, sürekli bir ekran kararmasını gidiyor da. Aynen hocam. İngilizce.
ekran kararınca bizde görüntü değişmiyor. Normal devam ediyor. Ama herhalde komple ekran kapandığı zaman belki yayın duruyordur.
Evet hocam.
Mesleki İngilizce dersleri var dedim. Yani Bilecik'te moleküler biyolojide ben İngilizce olarak aldığınız bir ders oluyor mu yoksa tamamen Türkçe mi?
Türkçe hocam.
Tamamen Türkçe dersi.
Aynen hocam. Hazırlık sınavında, hazırlık bölümünde İngilizce var. Dileyen öğrenciler bir yıllık hazırlık okuyabiliyor. İstemeyenler de direkt başlayabiliyor. O da öğrencinin tercihine bırakılmış.
Tercihe bağlı İngilizce var o zaman. Ama bölüm okurken herhangi bir İngilizce görmüyorlar şu anda. Tahminim sizde yani kendini geliştirmek isteyen öğrencilerde İngilizce önemlidir. Çünkü bu alanda yapılmış bütün çalışmaları büyük ihtimalle İngilizce kaynak olaraktan yayınlıyorlardır.
Biz kendi bölümünde ya matematik bölümünde de bunun sıkıntısını yaşıyorduk. Genel olarak her bölümde bu var. Çünkü dünya çapında bir makale yayınlanacağı zaman yani Rus da İngilizce yayınlıyor, Çinli de İngilizce yayınlıyor, Türk de İngilizce yayınlıyor. Dolayısıyla İngilizce bilmek çok önemli bir durum haline geldi. Yani geliştirme noktasında. Peki senin mezuniyetten sonra bir düşüncen var mı? Onu sorayım.
<laughs> Güzel soru hocam. Aslında böyle bir araştırma merkezinde çalışmayı isterdim. Laboratuvar ve veterinerlik sağlık okuduğum bölümle birleştirip bir araştırma yerinde her iki bölümü de araştırmak, yani insanlara faydalı olabilmek istiyorum. Bir hastane olabilir, bir laboratuvar.
Laboratuvar deyince laboratuvarda da çalışabiliyorsun değil mi?
Evet, evet hocam.
Yani o bölümü de kısaca bir tanımlayabilirsen. Yani tam ismi neydi bölümünün?
MolekülerBiyoloji ve Genetik.
Yok şey açıktan okuduğum bölümün tam ismi neydi?
Laboratuvar ve veterinerlik sağlık.
Bu bölümü biraz açıklar mısın? Bunu da çok fazla bilmiyordur arkadaşlar. Yani laboratuvar deyince yani direkt her laboratuvara alıyorlar mı yoksa belli bir alanda mı çalışma yapmanız gerekiyor? Onunla alakalı bir bilgilendirme yapabilirsen ona da seviniriz.
Tabii hocam. Bu bölümün böyle bir avantajı var. İki alan üzerinde çalışabiliyorsun. Bir laboratuvar ortamında, biyokimyada, mikrobiyoloji alanında çalışabiliyorsun. Ya da direkt veterinerlik alanında teknisyen olarak çalışabiliyorsun. Birazcık hayvanları seviyorum. Onlar üzerine de.
Veterinerlik mi dedim? Ben yanlış duymadım değil mi?
Evet hocam.
Laboratuvar ve veterinerlik. Ha, biraz daha hayvanlarla alakalı da çalışma yapabiliyorsunuz o zaman.
Sağ olun. Evet hocam.
Çok güzel aslında. Aslında onun 4 yıla tamamlanacak bir bölümü araştırdım.
Evet hocam.
Yani o bölüm 4 yıla tamamlamak istersen nerelere imkan sağlıyor?
Evet. Veterinerlik hekimliğine sağlıyor hocam. Veterinerlik hekimliği okuyabiliyorsun.
Veterinerliğe sağlıyor. Bence çok güzel bir süreç. Tavsiye de ederim açıkçası.
<laughs> Evet.
Yani veterinerlik biraz daha şey gibi görünüyor. Ne denir? Sanki böyle bitirdikten sonra işte İstanbul genelinde ya da büyük şehirlerde pet shop açacağız ya da işte bu tür yerlerde çalışacağız gibi görünse de böyle doğuda, Doğu Anadolu bölgesinde ya da Güneydoğu Anadolu bölgesinde çiftliklerde çalışılabiliyor. Yani hayvanın olduğu, hayvansal üretimin olduğu açıkçası her yerde çalışılabiliyor yani bütün çiftliklerde. Bununla alakalı yani veterinerlikle alakalı inşallah bir gün bir veterinerle de bir program yaparsak çok güzel olur. Orada benim eşimin amcaları veteriner oldukları için onlarla bir görüşmemizde şöyle bir şey anlatmışlardı. Benim çok hoşuma gitmişti. Yani eskiden mesela bir hayvan hastalandığı zaman çoğu zaman ya ölüme terk ediyorlar ya da kesiyorlarmış.
Ama veteriner hekimler o bölgede çalışmaya başladıktan sonra şu anda mesela bir hayvan hastalandığı zaman yani niye hastalandı, nasıl düzeltilebilir diyerekten tekrar hayvanını işte sağlıklı bir hale getirebiliyorlar. Bu da bölge halkı için aslına bakarsak önemli bir süreç çünkü maddi olarak da bir kayba sebep olabiliyordu. Yani o açıdan dediğim gibi yani eskisi ve şimdisi arasında, şimdiki süreç arasında yani veterinerlikte çok ciddi bir değişim olmuş. En azından Güneydoğu Anadolu bölgesi için. Hani bu bölgelerde de ciddi çiftliklerde, üretim yapılan yerlerde ihtiyaç olabileceğini düşünüyorum. Peki tavsiye eder misin bu bölümü? Yani okumak isteyen arkadaşlara bu bölümü tavsiye eder misin? Ya da sana göre bu bölümü tercih etmek isteyen bir öğrenci de
<laughs> Bilecik Üniversitesi'nde mi yoksa bölümü mü?
efendim?
Direkt Bilecik Üniversitesi'ne mi bu bölümü mü?
Yani önce bölümünü tavsiye eder misin?
Tavsiye.
Onu söyleyeyim.
Kesinlikle tavsiye ederim. Ama bu bölümü seçen öğrencilerde şunu tavsiye etmek istiyorum. Bulunduğu ortamdan hiç sıkılmayacak, sabırlı. Çünkü bazen bir deney yapıyorsun, istediğin sonuçları elde edemeyebiliyorsun. O anki senin psikolojin, iç alemin ya da dışarıdan alınan bir faktörle seni her an farklı bir noktaya çek... Hocam kusura bakmayın, ekranım yine gitti. O yüzden bu öğrencinin birazcık daha çok sabırlı olmalarını tavsiye ediyorum.
Önemli değil.
Şayet meraklıysan, okumaya da istekliysen bu bölümü tavsiye edebiliyorum, ederim.
Yani genelde herhalde hayatınız laboratuvarda geçecek. Yani araştırma üzerine geçecek. Hani belki dediğin gibi hastanelerde çalıştırdılarsa da hep aynı işler gibi olabilir. Mesela bir kan tahlili belki işte orada çalışma. Yani hayatınız büyük ihtimalle hep laboratuvarda geçecek. Eğer araştırma yapacaksanız da yani ben yani şunu biliyorum, yani bir araştırma o kadar kısa sürmüyor. Bazen bir yıl, 2 yıl aynı araştırma üzerine çalışma yapabiliyorsunuz. O yüzden de dediğim gibi yani açıkçası biraz da sabırlı olmak gerekiyor.